Denizli Merkezefendi Göveçlik Mahallesi'nde, devlet ve millet işbirliğiyle yükselen bir eğitim yuvası. Hatipzade Veli Başer Fen ve Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında kapılarını açan okulumuz, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı itibarıyla proje okulu statüsü kazanarak Fen ve Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak yeniden yapılandırılmıştır. Öğrencilerini sınavla kabul eden okulumuz, fen ve teknoloji ağırlıklı ders müfredatıyla geleceğin mühendislerini, bilim insanlarını ve teknoloji liderlerini yetiştirmeyi hedeflemektedir. yirmi dört derslik, modern laboratuvarlar ve proje tabanlı eğitim anlayışımız ile öğrencilerimizi bilim ve teknolojide öncü olacak şekilde genç mühendis adayları olarak hazırlıyoruz. Bilimi, teknolojiyi ve fen eğitimini İslami değerlerle harmanlayan okulumuz, ahlaklı, sorumluluk sahibi ve teknolojiye yön veren bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Ulusal ve uluslararası alanda tanınan, bilim ve etik değerlerde öncü bir eğitim kurumu olma hedefiyle, geleceğin mühendislerini, bilim insanlarını ve teknoloji liderlerini yetiştiriyoruz. Alanında uzman eğitim kadromuz, proje tabanlı eğitim anlayışla öğrencilerimizi çağın gereklerine uygun şekilde yetiştirmektedir. otuz bilgisayarlı laboratuvarımız, üç D yazıcı donanımlı robotik kodlama sınıfımız ve yeşil perde stüdyomuz ile öğrencilerimize en modern teknolojik imkanları sunuyoruz. Robotik, yapay zeka ve yazılım geliştirme konularında uygulamalı eğitimler vererek, öğrencilerimizi ulusal ve uluslararası yarışmalara hazırlıyoruz. Hatipzade Veli Başer Fen ve Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi. Geleceğin bilim insanları, mühendisleri ve teknoloji liderleri burada yetişiyor.